Çekil lan! Çakallar! Çıkın lan!
At. At.
Tuttum! Tuttum! Abi iki elinle tut! Abi iki elinle tut!
Tuttum lan! Tuttum! Vermem! Vermem!
Abi iki elinle tut! Abi tutamıyorum, iki elinle tut! Tuttum! Tuttum!
Tutmuştum lan. Lan tutmuştum lan. Abi çok affedersin ama ben olmasam şeyi tutmuştun.
Doğru diyorsun lan. Doğru diyorsun. Kaç kere kurtaracaksın daha hayatımı?
Öbürü sayılmaz.
Bu ilk.
Al bu da senin yeteneksiz olanın.
Abi polislere haber vermiş. Uzayalım.
Al şunu da. Doktor. Senle var ya, daha işimiz bitmedi.
Korkuttuk seni de ya doktor.
Doktorluk gibi hocam. Bizimki de ince iş. Bazen ilk gireceksin, bazen de son çıkacaksın.
Şimdi ne yapacağız? Bu herif dedim ben. Nasıl? Saklıyor bir şeyler.
Ama ne saklıyorsa iyi saklıyor.
Kimdi o? Kimdi o? Ne istiyor senden? Ne istiyor oğullarımdan? Kim o? Kim?
Anne, anne, anne tamam anneciğim. Anne bak. Anne benim hatam anne. Benim suçum anne. Tamam lütfen.
Mert, Mümtaz amcayı çağır istersen. Ona gelmiştim ben atölyede.
Hayır, hayır çıkma, çıkma, çıkma istemiyorum. Gitme, dışarı çıkmanı istemiyorum. Çıkarmıyorum artık oğullarımı dışarıya. Gidemezler, gidemezsin.
Anne tamam anne, anne tamam. Hani bu güvenlik görevlisi var ya anne soygunda. Onun oğlu bu anne tamam.
Ne istiyor senden? Ne istiyor bizden? Bizim de içimiz yanıyor. Ne istiyor bizden?
Anne, anne, anne tamam anne. Anne ben yaptım. Anne ben gittim. Anne ben bir kere bir iyilik yapmak istedim anne. Bir kere. Ama anne, anne o zaman bilmiyordum. Tamam mı? Şimdi öğrendim. Anne sakinleş, ben de sana anlatacağım tamam mı? Ne olur.
Mert.
Dokunma, susturma. Susturamazsın. Senin hatan değil. Senin hatan değil. Senin yalanlar, yalanlar, hep yalanlar yüzünden söyle.
Anne, anne Ezel o anne, anne kendine gel anneciğim Ezel o.
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Kendime gelmeyeceğim. Delireceğim. Kendime gelmeyeceğim. Oğullarımı istiyorum. İkisini de istiyorum. İkisini de istiyorum. İkisini de istiyorum. Ver, ver, ver. Ver bana oğullarımı. İkisini de istiyorum. Oğullarımı ver bana.
Mert git babanı getir. Git babanı getir. Anne. Anne, anne, anne. Anne benimle alakası yok. Ömer yaptı zannediyor çocuk.
Söyle o zaman. Söyle Mert'e de. Buraya gel o zaman. Evine gel o zaman. Yuvanı koru o zaman. Ömer ol o zaman. Böyle olma bu adam olma Ömer ol.
Yeter anne. Ben sizi üzecek bir şey yapmadım. İster inan ister inanma. Ben bir gün bile sizin gurur duymayacağınız tek bir şey yapmadım. Hem de hapishanede, hem de hücrede. Ne o yüzle ne bu yüzle.
Gel o zaman.
Kaç kere geldim biliyor musun? Kaç kere bu evin kapısında durdum, sizi seyrettim. Herkes ölürdü benim yerimde olsa. Ben yaşadım. Ben hayatta kaldım. Niye biliyor musun? Bir gün bunlar bitecek de ben evime geri geleceğim diye. Ha Ömer olmuşum ha Ezel. 100 kere değiştirseler ismimi. Sen nasıl bilmezsin anne? Sen nasıl öyle söylersin de üzersin beni? 1000 kere yırtıp çıkarsalar şu suratı benim içimden beni çıkartamazlar anne. Oğlunu Ömer'i çıkartamazlar. Bunu sen nasıl bilmezsin? İster inan ister inanma anne. Ben yine evimin yolunu bulacağım. O yüzden de anne, dur daha kızma bana. İmkansızı bir başarayım. Kimsenin yapamayacağını bir yapayım. Geri geleceğim evime, ben biliyorum. O zaman kızarsın. Böyle bir yığılayım kapına. O zaman kız. O zamana kadar da ben sizi kollamaya devam edeceğim. Bana yapılanı öğrenmeye de. Evet anne. Evet, intikamımı almaya da. Çünkü başka bir yol bırakmadılar bana. Bir çıkar yol bulana kadar yine annemi özlemeye devam edeceğim.
Ömer.
Evet anne. Benim.